Bugün Başakşehir Living Lab F P V takımının e, yarışmacılarımızı e, dur bilen başlayayım. <laughs> Bugün Başakşehir Living Lab F P V takımı sporcularımızın üçüncü eğitim uçuşunu gerçekleştirdik. Sporcularımız büyük bir ilerleme kaydettiler ve güzel başarılara imza atmak için çalışmalarına tam gaz devam etmektedirler. Böyle güzel ve etkileyici bir ortamda beraber olmak adına herkesi Living Lab'e bekliyoruz.